Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün bu ile beraber oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hesaplaşma mı oynayalım? Dükkana ücretsizimizi alalım. Aa, tamam. Ben görmüştüm. Çift jeton katlayıcı. Şimdi dükkandan ayrılalım. Hmm, Yeni etkinlik olarak savaş topunu seçeceğim abi. Yasi. Savaş topu. Tamam. Oynayacağım. Yani. Arkadaşlar. Abi yuh yani. Bu vuruyorum vuruyorum da her ne işte. İnternetim çekmiyor. Arkadaşlar Ayşe internette. Ay ah Ayşe ah. Diyorum Ayşe. Mustafa iki bin dokuz yüz doksan üç gol attı. Bum bum bum. Bum bum bum. Ben böyle bir ultimi atacağım. Bak tam da orada bak. Ultiyle ölecekler ölecekler. Boom. Mustafa iki bin dokuz yüz doksan üç gol attı, maç bitti. Arkadaşlar şu an ezan okunuyor. Çok konuşmayalım. Spike'la oynayacağım. Oha, altmış tane Brawl Pass aldık be. Neyle oynayacağım dedik? Spike'la. Dedik. Saldırısı çok güzel. Ama koltuğun saldırısı bir daha iyi. Düşmanlarından bir şey bir şey yapıyordu. Neyse, hiçbir şey umurumda değil. Şaka yapıyorum. Bum bum. Lan ben oraya nasıl atayım ya? Bum bum. Arkadaşlar benim canım bu arada üç bin dolabiliyor yani. Aslında Spike ilk aldığınızda canı iki bin dört yüz. Ben bunu baştan söyleyeyim. Abi gol dedik ya. Üf. Konuşmanın kötülüğü ve internet çekmemezliğinin. Var ya oğlum, okulda olmasaydı bu ikonun Allah belasını versin diyecektim. Neyse, ultim var. Hızlı atış yaparım umarım.
Kullan vur. Ben de uzağa atmalıydım ama. Orada biraz fazla iş yükledim. Ultisini merak ediyorsanız ultisi hem yavaşlatıyor hem canı götürüyor ya. Dikenli bir alan hadi atayım ben. Oraya gelenler hem yavaşlıyor hem canı gidiyor. Yuh. Bak yeniden attım abi. Bak yavaşladı, canı da gidiyor. Görüyor musun? Abi atamadık ya. Rico iyi iş çıkardı lan. Adamın canı kaçtı? beş yüz yaptı bilmem yemeden. Rico bayağı iyi oynuyor bakıyorum. Abi ben vuruyorum vuruyorum da işte. Abi bir ulti atacaktım. Atamadım onu da ya. Patron mu? Patron diye isim olmaz olsun. Bir, bir ulti bir atabildik ya. Aha bakın yavaşladı, canı da gidiyor. bin sekiz yüz seksen kaldı canı. Oh. Ve adamın ultisi de gitmiş oldu. Boom. Boom. Lan Darly'e bin tane vurduk, öldüremedik ya lan. Abi top bende abi. Uzatmalara gidecek bu iş. Orada kötü adamlar var. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Üf, adamın altından attım be. Yani Jacky bir vurdu, ikisini de öldü. Adam ismini Shelly koymuş ama Rico. Boom. Boom. Goldür lan o Rico. Adamın Shelly. Shelly gol attı, maç bitti. <laughs> Yıldız oyuncu çıktı abi. Oo, bir de düşük kupa aldık. Oo, maç kazan Spike'la oyna varmış. Ama ben bunları başka videolarda yapmayı düşünüyorum. Yani ben şimdi durduracağım. Hı, arkadaşlar duraklattım ama hiçbir şey yapmadım. Nedeni bilmiyorum. Yani arkadaşlar Barley ile oynuyor. Aksesuarımız var mı? Yok. Babamda Akçaçağ Barley var. Ama bu arada kostümler yani hiçbir özelliğe yaramıyormuş. Ben onu öğrendim. Onu öğrendikten sonra da zaten yani şey yapmadım. Ben artık kostüm almıyorum. Akçaçağ Barley abi. Bak bu çok iyi can götürüyor.
Ama bir de değebilse attığı işte zamanı var abi. O attığı yüzünden Alihan. Oğlum El Primo bak ya bak ya. Lan sen kimsin lan? Oo. Var ya lan. O bir girseydi o alanıma. Yok artık. Bulem iki bin üç yüz otuz dokuz nasıl gol atabilmiş? Ben en iyisi duvar arkasından saldırayım da şunlara. Allah'ım bir vuruşluk canım var.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkürler. Anne. Aa, İlham gol attı. Abi çok kötüydük be. Çok kötüydük. Arkadaşlar e, şimdi yorumlarımı okuyayım. Abi ne yapayım pek bilmiyorum. Hani ikide bir girip oyunun odaya çıkıyor. Neden böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Bakın Pit Shop'ta Dynamite'ınız varsa yüzde yüz Dynamite alın. Ama ben e, boyu alacağım. Bakın Dynamite'la duvar arkasından vurun ve Dynamite e, ay soygunda yani ta kasaya kadar gidebilirsiniz. Kasaya atın can Dynamite'ın vuruşu çünkü çok fena can götürüyor abi. Ben o yüzden Dynamite yani derim. Daryl. Bak ya bak ya Poco oğlum sen kimsin lan? Oğlum Poco ben şunu vuracağım. Poco seninle derdim merdim yok lan benim. Derdim yok. Benim seninle Poco ya. Oo Merya Poco'yu öldürmüş. Ama kırmızı çok kötü. Bizim Poco. Lan ben bu. Koyun lan bu. Abi biri değilsin de o şeyler patlasın be. Patladı aha. Hem sandığın da yanı gitti. Bak ulti. <laughs> Arkadaşlar ben bundan sonra sandık koruyacağım. Hani direkt oyunu da bitirebilirim. Onu yapacağım. <laughs> Bak ya. Bak ya. Şeysi. Abi ultimi attım ama ben. Sanki bir işe yarayacak da Poco. Zayıflayacağım. Ben öldürmüşüm.
Abi ya sandığa biri değilsin. Ultim neden işe yaramıyor? Arkadaşlar çok iyi oynadık ama yıldız oyuncu değilim. Değilim. Ben bir de Dynamike'la göstereceğim arkadaşlar size şimdi bunu. Dynamike'la yıldız oyuncu olma ihtimalimiz çok yüksek abi. Hatta sağlığınız beş gösteriyor. Abi öyle güzel ki Dynamike şey değil ya. Dynamike Dynamike ee, kupa şeyde bunda güzel Brawl Pass kasılır abi. Kupa kasamıyorum bunda. Lan neden oraya attım ki lan? <laughs> Arkadaşlar ben oraya atmak istemedim. Bak ya hep yanlış yere. Bak ya Piper. Lan Piper. Abi. Lan sen kimsin lan? Bir vursam uçarsın lan. Bir vursam uçarsın. Primo musun? Nesin zaten? Hı? Hı. Ayşe Allah senin belanı versin ya. Oyunun ortasında. Ayşe bir dakika. Evet arkadaşlar bizim canımız çok az kaldı. Ya abi ultimi atacaktım tam da sanda. Vay arkadaşlar şu an ben o sandığa eğer ultimi atabilirsem atabilirsem durumu eşitleme ihtimalim var. otuz üçe elli beş ama götürme ihtimalim gene de var. Abi Dynamike almayacakmış. Asıl Dynamike'ı almamanız gerekiyormuş. Bir ultiyi o sandığa atacağım ben ya.
Ben ultimi sandığa atmadan buradan buraya gitmem. Al. Al adamı attık da yanımıza geldi adam. Oyun bitiyor. Arkadaşlar siz Dynamite'ı almayacakmışsınız. Almamanız gereken savaşçıymış. Sakın Dynamite'ı almayın. Colt'un abi. Colt güzel bence. Arkadaşlar e, bir de şu bolda savunması iki gösterdiğine bakmayın. Bakın daha bu bol birinci seviye yazıyor zaten ama bakın seviye altı, tamam mı? Savunma gene iki bu Colt'ta da. Tamam mı? Hatta deneyeceğiz ya abi, deneye gir. Bakın savunması iki. Bolda da iki. altıncı seviye. Bu birinci seviye daha. Ama deniyoruz. Bak deneye girdiğimizde üç bin beş yüz yanı, bunun canı ise üç bin altı yüz. Bakın. Bakın kaç? üç bin beş yüz. Ama vuruştan baktığımızda Colt yüzde yüz çok daha iyi. Hele ultisi iki dakikaya tararım ben bu boss'u abi. Al işte. iki dakikayı tarayacağım şimdi. Burayı size göster. Arkadaşlar bakın şimdi. Alın. Heh, bir beş dakika falan olmuştur. Arkadaşlar Ayşe bir de cici yapıyor. Eşeğini düzeltmemi istiyor. Eşeği dediğimde telefonu bozulmuş. Telefonu var mı? Hayır, anneminkinden video izliyordu. Bir benim videolarımı izlemiyor bu çocuk.
Hadi.
He.
Hadi.
Abi ben şimdi iki dakikayı tararım lan.
Hadi.
Zıt.
Hadi.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Ayşe'nin şeyini yapmalıyım. Git Ayşe şimdi git, ben burada video çekeyim. Ayşe bir şey de bakayım. Ekrana bir şey de. Ayşe. Neyse arkadaşlar sesini duymuşsunuzdur. Güzel kardeşim benim. Güzel mi kötü mü onu bilemiyorum. Neyse. Ne oynayacağımı da yazabilirsiniz şimdi. Yani. Bundan bir sonraki videom şey olacak. Sizin dediklerinizi yapmak. Arkadaşlar. Yorumlara bakacağız. Arkadaşlar gene bozulmuş. Allah'ım Ayşe'nin bozuk, bozuk şeyi. Al git. Git hadi git git. Gitsin Ayşe, biz de kapımızı kapayalım. Arkadaşlar ama öyle şöyle değişik şeyler yapın.
Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, yorumlara bakacağım bir sonraki videolarda. Yani birinci olun falan derseniz onları yapacağım. E, arkadaşlar şimdi e, ah Ayşe, ah bir dakika arkadaşlar, her şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, e, şimdi yani yorumlara bakacağım ama böyle mesela ben bu oyuna para yatırmayacağım. Yani mesela böyle birinci ol ya da başka şeyler derseniz onları yapmaya çalışacağım. Yani böyle videolar çekeceğim bazen. Ama çoğunu yapacağımdan eminim yani. Çoğunu yaparım abi. Ee, mesela böyle birinci ol olamazsan e, onun elde yani beş elde birinci ol falan yani. Bir şeyler yapamam ama oyuna para yatırmam. Şeyler yapmam. Yani şimdi oynayalım arkadaşlar. Biraz sonra zaten ben videoyu bitiririm herhalde. Ee, soygun mu? Hayır, elmas kapmaca oynamıyorduk arkadaşlar. Uzun süredir bir elmas kapmaca yapalım, tadına varalım. Tadı damağımızda kalmıştı. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Hele size göre tam bir videom var. Asır ismi yani. Arkadaşlar yüzde yüz onu izleyin yani. Asır isimli bir videom var arkadaşlar. O videom efsane iyi. La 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 bum bum. Sana bum bum bum. Ay Allah. Jackie biçersin lan Jackie. Ay biçemedi Jackie. Abi öldük ya. Dört elmas da onlar. Şimdi ben onları nasıl bir şey lan? E ne? Nesin ulan sen? Nesin ulan sen? Jackie kaç. Jackie patlayacak abi, patlamadı ya. Bu nasıl? Ulti atıyoruz, bir işimize yaramıyor lan. Lan Carl da vurmuyor abi, bekliyor ya. Böyle Carl olmaz olsun. Rosa öldürmüş hep. Hep zaten o Rosa öldürüyor. Al hep. Oğlum öldüreceğim lan o Rosa'yı. Öldüreceğim lan seni. O Rosa var ya lan, Allah onun belanı ver. Belasını ver. Ha, o yakına vuramıyor ya bak şimdi. Biz uzağa vurabiliyoruz, o vuramıyor. Şimdi ben o Rosa'yı biçmedim mi lan? Biçmedim mi lan ben seni? Gel lan gelin. Anca yetiyor zaten elmaslarımız. Allah Allah'ım ya. Ben de bunları korumak için gidiyorum. Al şuraya bir ulti atayım da. Al Carl ölecek şimdi. Arkadaşlar şu an şey bir daha yapmayacağım ya. Dediğiniz yorumlara da cevapları kesinlikle vereceğim yani. Sorduğunuz sorulara yani veririm. Ee, böyle şimdi videomuz bitsin. Şu an Ayşe'nin de